Herkese merhabalar arkadaşlar. üç Aralık Cuma günü Kocaeli yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Kocaeli'de ilk yarış ikide başlayacak. dokuz koşulu bir programın ilk yarışı on bir safkanın start alacağı şart üç dişlere mahsus dört yukarı Araplar bin dört yüz metre kum pistte boy gösterecekler Kocaeli'de. Burada arkadaşlar zorlu bir yarış bizi bekliyor. Çünkü tercih yapmamız pek kolay olmayacak. Ama bir safkan var ki bizim için çok ön planda. O da burada gördüğünüz beş numaralı Mahperver Kız. Bu safkan arkadaşlar son yarışında ikinci geldi dokuz gün evvel. Ondan önceki yarışlarında da üç dört dört şeklinde geldiğini gördüğümüzden dört yarışlık tabelasıyla bize burada güven veren bir safkan konumunda. Rakip olarak da son yarışını dokuz gün evvel koşup üçüncü olan üç numaralı Söğütlü tercih edilebilir arkadaşlar. Zaten beş numaranın ekürisi iki numara da var burada. iki numaraya da baktığımızda bir hafta evvel koşup yedinci geldiğini görüyoruz. Açıkçası çok bir şey beklentimiz yok o safkandan burada ama e, ekürisine yardımcı olursa eğer belki e, bizim için işleri kolaylaştırmış olacaktır. Bir taktik yarışı koşulursa burada e, diye düşünüyorum. E, bir de on bir gün evvel start alıp beşinci olan on bir numaralı Düzlük Prensesi var arkadaşlar. Onu da yazmak isteyenler yazabilirler burada. E, o safkanın da bir yükseliş yapma ihtimali var. E, bakıyoruz işlere. İşlerde arkadaşlar yedi numaralı Gurbet Ateşi ön plana çıkmış. kırk bir buçuk ve yirmi altı seksen yapmış. O safkanı da göz önünde bulunduralım. Nitekim e, Gurbet Ateşi'nin son performansında kötü koştuğunu ve bu sebeple bir sürpriz olabileceğini, yüksek handikapıyla da güven verecek bir safkan olduğunu söyleyebiliriz. Burada e, beş numarayı kesinlikle yazalım. Yanına isteyenler e, burada yedi numaralı Gurbet Ateşi'ni yazsınlar. İsteyenler üç numaralı Söğütlü'yü yazsınlar. İsteyenler on bir numaralı Düzlük Prensesi'ni, hatta on numaralı Yeşil Gözlü, Yeşil Gözlü Irmak'ı da yazabilirsiniz arkadaşlar. beş numara kesin olsun. Benim beşin yanına önereceğim safkan arkadaşlar yedi numaralı Gurbet Ateşi olur. beş arkasına yedi. İsteyenler de e, diğer safkanlardan yine yazabilirler diyorum. Geliyorum ikinci koşuya, iki buçukta koşulacak dokuz safkanın start alacağı Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak olan bu yarış. Bizim burada açıkçası öncelikle bir idmanlara bakmamız lazım. yirmi üç var arkadaşlar, çok önemli. bir sıfır iki yirmi üç Snowbird beş numaralı safkan. Baktığımızda beş numaranın son performansında hiçbir şey olmaması ve hiç yarış koşmamasına rağmen işlerinin süper olmasından dolayı bu safkanı kesinlikle es geçmiyoruz. beş numara Snowbird arkadaşlar, yazıyoruz bu ismi. Yanına e, at isteyenler için burada sekiz numaralı Ünlü Şimşek, e, yedi numaralı Steel Stainless, bu safkanları yazabiliriz.
E, baktığımızda bu iki safkanın da tabelalar yaptığını görüyoruz. Nitekim onlar gibi yazılabilecek bir at daha var. Burada iki numaralı Kupon. O da Mehmet Kaya ile birlikte start alacak. Son altı yarışında tabela yapmış bir isim. on dört gün evvel en son dördüncü oldu. Bir de son yarışında ikinci gelen Hışman Çizikli altı numaralı Soylu Yağmur var burada. Arkadaşlar bu koşu için şöyle bir öneride bulunacağım. beş numaralı Snowbird e, büyük bir sürpriz olduğunu düşünüyorum burada. Tabi Ganyan ne gösterir bilinmez ama işi süper. Rakiplerinin çok önünde bir işi var. beş numaralı Snowbird'ü es geçmeyelim. Yanına da bu diğer safkanlardan sizin beğendiğiniz, favori bulduğunuz bir isim varsa onu ekleyin derim. Çünkü diğerleri birbirine yakın bildiğimiz isimler. O safkanları da tam tek, tekrarlayayım arkadaşlar. beş numaralı Snowbird'ün arkasına iki numara, altı numara, yedi numara ve sekiz numaradan bir tanesini yazarsanız burada iki tane safkanla güzel bir kupon olacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü koşu beş safkanın start alacağı şart üç iki yaş İngilizler bin iki yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada mümkünse tek geçmemiz lazım. Öncelikle bir idmanlara bakacağız. üç safkanın girilmiş. Birbirine yakın işler yapmışlar ama altı yüzde otuz yedi otuzda gelen Marcus Aurelius üç numaralı safkan biraz daha öne çıkmış. yirmi dört buçukla ve otuz yedi otuzla birlikte ön plana çıkmış durumda Marcus Aurelius. Nitekim Metin Ahmedi ile start alacak olan safkan e, daha önce hiç yarış kazanmamış olmasına rağmen bu da ayrıca onu cazip kılan bir faktör oluyor. Bu safkanı burada tek geçmek büyük bir cesaret istiyor ama e, düzeyin şart üç olduğunu, burada yarış kazanan sadece iki safkan olduğunu ve bu kazanan safkanların da birinin çim pistte uzun bir zaman önce koşmuş olarak yüz seksen sekiz günlük bir aranın ardından geleceğini e, göz önünde bulundurmak lazım ve iki numara da bir hafta şey düzeltiyorum iki hafta evvel birincilikle e, buluşmuş. Fakat bu safkanın da açıkçası e, iş olarak e, yani üç numarayla kafa kafaya gördük burada baktığımızda e, iki numarayı. O sebeple ben üç numara Marcus Aurelius'u önde görüyorum. Bir numaralı Steel Empire ise e, uzun bir aranın ardından geliyor dedim. E, ilk defa kum pistte yarışacak ama işine bakıyoruz. yirmi dört buçuk güzel ama otuz sekiz. Rakibi otuz yedi otuz yaparken kendisi otuz sekizde kalıyor olması ve kondisyon eksiğiyle beraber her ne kadar kısa bir mesafe olsa da ben bir numaranın şansını biraz daha az buluyorum. iki kilo da fazlası var. üç numaralı Marcus Aurelius iddialı bir tek olarak buraya yazılabilir diyorum. İsteyenler başka bir at varsa aklınızda o isme de yönelebilirsiniz burada e, diye düşünüyorum. Ve geçiyorum dördüncü koşuya. on safkanın start alacağı handikap on beş, üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz kum. Bu yarışta arkadaşlar bizim favorimiz iki numaralı safkan, e, altmış iki kiloda olmasına rağmen Lord of the Winds bizim burada ilk söyleyeceğimiz safkan olacaktır kendisi. Son yarışın ikinci geldi on dört gün evvel e, ve ondan önce iki yarış tabela dışı kalmıştı. Ondan bir önceki yarışını kazanmıştı. Son altı yarışında üç tabela dışı üç tabelası var. E, bu üç tabeladan ikisi galibiyet, biri ikincilik. Bu da çok önemli bir e, veri sunuyor bizlere. Tabii bu safkanın kilosu fazla deyip e, daha iyi kiloda daha cazip isim öner diyenler varsa e, onlara geleceğim. Önce idmanlara bakalım. Burada e, idman girilmemiş arkadaşlar. Evet. E, heh, geldi. Geldi, tamamdır.
Ee, arkadaşlar şimdi yirmi üç kırk, kırk sekiz yetmiş çok iyi bir iş var burada. Yellowstone sekiz numaralı safkan. Bunu yazacağız arkadaşlar. İşlerine baktığımızda bu safkanı söyleyebiliriz. Yellowstone'un performansına bakıyoruz. Ayhan Kurşun'un elli altı kiloda start alacak olan safkan en son dokuz gün evvel koşmuş ve sekizinci gelmiş. Baktığımızda çok da cazip bir isim olduğunu görebiliyoruz bu sayede. Eğer gelirse bize güzel bir şekilde e, para kazandırabilir. Güzel bir ganyanla gelebilir bu safkan. E, kesinlikle sekiz numaralı Yellowstone'u es geçmeyelim. E, yanına e, kilosuna rağmen iki numaralı Lord of the Winds yazabiliriz. Ya da sekiz numaralı Yellowstone'un yanına e, başka bir isim olarak burada beğendiğiniz safkan varsa onu yazabilirsiniz arkadaşlar. altı numaralı Valiant King veya dokuz numaralı Max burada tercih edilebilir. E, hakeza üç numaralı Mortadella ve dört numaralı Vedado da e, geçmişte kendini az çok göstermiş olan isimler. Bunlardan tercih yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Benim önerim burada sekiz numaralı Yellowstone kesinlikle bulunsun. Yanına da e, bir tane isim e, yazılsın en az. E, burası üç ata da çıkabilir. E, ben burada iki numaralı Lord of the Winds'in bir şekilde iyi bir yarış koşacaksa eğer e, galibiyeti alacağını düşünüyorum. Fakat Yellowstone onu bırakmayacaktır. Öte yandan diğer safkanlarda da ön planda gördüğüm safkan arkadaşlar altı numaralı Valiant King'tir ve yanında da dokuz numaralı Max'ı düşünürüm. Bu sebeple sekiz arkasına altı ve dokuz şeklinde ben öngörüyorum. Ama isteyenler sekizin arkasına başka safkanları yazabilirler. E, bu şekilde geçelim beşinci koşuya. on safkan var. Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. E, bu koşuda arkadaşlar bizim tercih edeceğimiz safkan son yarışını on dört gün evvel koşup dördüncü olan dokuz numaralı Something Crazy isimli safkan olacak arkadaşlar. E, bu safkanı yazacağız. E, yanına da burada işlere bakacağız. İdmanlardan e, bulduğumuz bir şeye göre. Arkadaşlar beş numaralı Cordelia yirmi üç seksen ve otuz altı seksen yapmış. yirmi üçe düşenler var ama otuz yedi gelmiş burada. Hemen hemen aynı. Bu iki safkanın derecesi, dikkat etmekte fayda var ikisinde de. beş numaralı Cordelia ve altı numaralı Nil yedi isimli safkanlar. Onlara baktığımızda arkadaşlar ikisinin de çok fazla bir şey başaramadığını görüyoruz ve bu bizim için çok daha büyük bir e, şans doğuruyor. E, tabii ki burada ganyanlar ne gösterir bilinmez ama bu iki safkan da aslında burada para kazandırabilecek isimler. Bu sebeple beş, altı ve dokuz numara buradaki bizim e, oynayacağımız şekil olacaktır diye düşünüyorum. Altıncı koşuya geldik. on safkanın start alacağı dört üç yukarı İngilizler kısa vade altı mücadele bin beş yüz metre kum pistte koşulacak. Arkadaşlar burada benim favorim belli. Kadir Tokaçoğlu ile beş numaralı Karahisar. altmış iki kiloda olmasına rağmen rakiplerinin de birçoğunun ona yakın kilolarda olmasından dolayı hatta altmış dört kiloda koşan iki tane safkan bile var. Gerçekten çok zorlu bir yarış olacak onlar için. Ee, çok bir şey beklememek lazım altmış dört kilodakilerden. altmış kiloda burada açıkçası bence avantajlıdır e, safkan. Nitekim son performansına baktığımızda e, altmış iki kiloda Kadir Tokaçoğlu ile birlikte son yarışını on dört gün evvel koşup birinci gelmiş bir safkandı kendisi. Son altı yarışının birinde tabela dışı e, yapmış sadece. Rakip olarak da Mehmet Kaya'nın bineceği altmış kilodaki King of the Fire yedi numaralı safkanı söyleyeceğim. O da son yarışını yirmi bir gün evvel koşup dördüncü olmuş ve altı e, yarıştırda tabela yapıyor. Arkadaşlar burada beş ve yedi bence yeterlidir. Biri altmış kiloda, diğeri altmış iki kiloda. E, tabii elli altı kiloya koşan bir at da var. altmış dört kiloya koşan, çok yüksek kiloda koşan at da var. O yüzden bu koşuda e, açıkçası beş ve yedi çok avantajlı durumda olacaktır diye düşünüyorum. yedinci koşuya gelelim. on bir safkan start alıyor. Şart beş, üç yaş Araplar bin beş yüz kum pist yarışı. Burada da bir favorim var. Bir hafta evvel start alıp kazanan sekiz numaralı Kral Ateş. Yanına dokuz numaralı Sarı Karınca'yı yazmanızı öneririm. Nitekim bu safkan da son yarışını kötü koşmuş olmasına rağmen daha önceki yarışını kazanmıştı ve daha önce de hep tabelalar yapan bir isimdi. Burada tercih edilebilir. Ya da yine son yarışını kazanan Kadir Tokaçoğlu ile elli beş kiloda on bir numaralı Gece Kralı yazılabilir. sekiz numara Kral Ateş, arkasına dokuz veya on bir, en fazla iki tane safkanla burayı geçmeyi öneririm. İsteyenler burada başka bir safkan varsa beğendiği tabii onları yazabilirsiniz. sekizinci koşu dokuz safkanın start alacağı şart beş. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacak olan bir koşu. Buradaki önereceğim iki safkan var ee, özellikle ama ondan önce bir idmanlara bakmak istiyorum. İdmanlarda burada arkadaşlar yirmi dört seksen otuz yedi altmışlı dört numaralı Zirkon ön planda idmanlar açısından. dört numaralı Zirkon'un performansına baktığımızda Kadir Tokaçoğlu ile start alacak olması ve son yarışını kötü koşmasına rağmen bir önceki yarışını kazanması ve de son altı yarışının üçünde birinci gelmesi bizim için bu safkanı açıkçası ön planda gösteriyor. Rakip olarak da burada önereceğimiz isim baktığımızda yedi numaralı Master Wizard olacaktır arkadaşlar. Onun da son yarışını bir hafta evvel koşup kazandığını es geçmemek lazım ki bir de sürpriz olarak gelmiş bir isimdi. Bu sebeple onu da dikkate alalım. Burada arkadaşlar dört yanına da yedi numara veya başka istediğiniz bir at varsa o şekilde düşünebilirsiniz buraya. Yani kısacası dört numara arkasında bir tane at diyoruz. dokuzuncu koşu geldiğimizde on iki safkanın start alacağı handikap on dört, dört yaşlı Araplar bin beş yüz kum pistte koşulacak. Burada da arkadaşlar e, benim tek önerim olacak olan bir safkan ama isterseniz başka at yazabilirsiniz. E, Cemal Paso ile beş numaralı Memo A, beş numaralı safkan bizim buradaki tek önerimiz olacak. Son yarışını bir hafta evvel koşup kazanmış. Daha önce de üçüncü. beşinci derken iki yarıştır, şey, üç yarıştır tabela yapan bir safkan. E, rakip olarak burada düşünülebilecek tek bir safkan var. Bence dört numaralı Karatu. Tamerinoğlu yavrusu bir safkan. O da altı yarıştır tabela yapıyor. İyi bir isim. on bir gün evvel en son dördüncü oldu. Birazcık formunda bir düşüş var ama bu düşüşü atlatacaktır diye düşünüyorum. Bu yarışta e, yine ya bir ya iki bitirebileceğini düşündüğüm bir safkan olduğu için onu da söylüyorum. İdmanlarda bizi şaşırtan bir şey çıkacak mı? Ona göre bakalım.
Bir karar değişikliğiyle belki gidebiliriz. dokuz numaralı Türk Soylu kırk bir buçuk ve yirmi yedi buçuk yapmış. O iyi bir iş yapmış açıkçası dokuz numaralı Türk Soylu. Onu yazmak isteyenler olursa arkadaşlar elli altı kiloda Metin Ahmedi ile güzel bir sürpriz olur. otuz beş gün evvel start alıp kötü koşmuş bir safkan ve son altı yarışında da hiç tabela yapamamış. İşi iyi ama belki de at, farklı atlarla birlikte koşunca, yani yalnız koşunca ayrıdır. Belki atlarla koşunca e, at korkuyordur, çekiniyordur. Böyle bir durum olabilir belki bu safkanın, bilemiyorum şu anda açıkçası. E, ama işi güzel. dokuz numarayı burada bir sürpriz olarak yazmak isteyenler yazabilirler. Ben beş numaralı Memo A tek diyorum. İsteyenler yanına e, burada dediğim gibi e, dokuz numaralı Türk Soylu'yu veya dört numaralı Karatuğ'u yazabilirler. Bu şekilde bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. E, İzmir videosu da yayındadır. Onu da izleyebilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.